Müzik, günlük hayatımızı nasıl etkiler? İşte detaylar. 1. Duygusal etki. Müzik duygusal durumlarımızı etkileyebilir. Sevdiğimiz bir şarkı bizi mutlu edebilir. Hüzünlü bir şarkı duygularımızı derinden etkileyebilir. Bu, duygusal durumlarımızı dengelememize ve ifade etmemize yardımcı olur. 2. Enerji ve motivasyon. Hareketli ve enerjik müzik, egzersiz yaparken, çalışırken veya günün zorlu saatlerinde motivasyon sağlayabilir. 3. Toplumsal bağlar. Müzik, insanları bir araya getirir. Konserlere gitmek, birlikte şarkı söylemek veya müzikle ilgili etkinliklere katılmak, toplumsal bağları güçlendirir. 4. Hafıza ve odaklanma. Bazı durumlarda müzik, odaklanmayı artırabilir ve belleği güçlendirebilir. Özellikle bazı türler çalışırken veya derse odaklanırken yardımcı olabilir. 5. Eğlence ve rahatlama. Müzik, eğlence ve rahatlama için bir araç olabilir. Stresli bir günün ardından müzik dinlemek rahatlama sağlayabilir. 6. Kültürel bağlar. Müzik, kültürel kimliğimizi güçlendirir. Belirli türler veya şarkılar, bir toplumun kökeni veya kültürel bağlamıyla güçlü bir ilişki kurmasına yardımcı olur. Müzik, yaşamın pek çok alanında varlığını sürdürür ve insanların duygusal, sosyal ve zihinsel deneyimlerini zenginleştirir. Bireylerin, toplumun ve kültürlerin hayatlarında önemli bir yer tutar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.